Evet, rüyada akciğer görmek. Rüyada akciğer görmek sevinç ve mutlulukla tabir olunur. İbn Şirin demiştir ki, rüyasında kendine akciğer verildiğini gören, veren kişi biliniyor ise ondan sevindirici bir şey almaya işarettir. Veren kişi bilinmiyor ise bilmediği birinden sevindirici bir şey duyacağına veya alacağına işarettir. Birine akciğer verdiğini görmek, verdiği kişiyi sevindireceğine, verdiği kişiyi bilmiyor ise halka karşı güler yüzlü olacağına delalet eder. Cabirül Mağribi diyor ki, rüyasında akciğer yediğini görmek, yediği ciğer pişmiş ve eti yenilir bir hayvana ait ise sevinç ve kolaylıkla mal kazanmaya işarettir. Eti yenilmez bir hayvana ait ise haramdan mal kazanacağına, akciğerinin koptuğunu görmek ecelin yaklaştığına veya aniden vefatına işarettir. Göğsünü yarıp akciğerini çıkarıp attığını görmek, kendi eliyle sevinç ve mutluluğunu yok etmeye, birinin akciğerini çıkarıp almak, onun mutluluk kaynağı olan malını, eşini veya mülkünü elinden almaya, akciğerinin yaralandığını görmek, sevinç ve mutluluğunun azalmasına, iki akciğeri olduğunu görmek, sevinç ve mutluluğunun bir kat daha artmasına, akciğerinin büyüdüğünü görmek, sevinç ve mutluluğun artmasına, küçüldüğünü görmek, zevk ve neşesinin azalmasına delalet eder. Vay be. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'ın Celle emanet olun. Kalın sağlıcakla.